Videoda sizlere <clears throat> teknolojiyi anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. Teknolojiyi kütüphane binamızdan yaparız arkadaşlar. Teknoloji geliştirme gördüğünüz üzere yazıyor. Geliştirme, temel savaş, askerlere verdiğimiz temel savaş. Sonra marş 1, birinci formasyonumuz, marş 2, ikinci formasyon, marş 3 ve marş 4. Ben de marş 4 daha açık olmadığı için gösteremiyorum. Ayrıca temel savaş %50 seviyesine geldikten sonra ekstra geliştirmeler verebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Temel savaşta yaptığınız geliştirmeler tüm marş yani formasyonlarda bulunan askerlerinizin gelişmesine yardımcı oluyor. Normal geliştirme yaptığınız tüm binalarınız, et toplamanız mesela bak gördüğünüz üzere et toplama artı 30 hız bitirdiğimde. Ondan sonra arkadaşlar su artı 30 hız toplama hızı ya da üretme hızı öyle söyleyeyim. Kereste toplama hızı, inşaat, inşaatlarınızın daha çabuk gelişmesi için. Bu mermi döven, mermi üretim artışını artırıyor arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir şey var. Onu da size göstereyim. Bir saniye, burada değil. Heh. Temel savaşta altına hücum. Mesela bu önemli. Normalde oyunun başlarında birini yağmaladığınızda o kişiden asla mermi alamazsınız. Ama bunu yaptıktan sonra burada da dediği gibi diğer oyunculardan mermi yağmalamayı etkinleştirmek için bunu araştırın diyor. Bunu araştırdığınızda diğer oyunculardan mermi yağmalayabiliyorsunuz. Ayrıca dirençlik, bunlar işin açığı oyunun tiyosu. Dirençliği geliştirdiğinizde başkalarının, bak arkadaşlar hepsi yazıyor zaten. Şehrine tek başına saldırırken kayıpların yaralılara dönüşmesi. Ya normalde oyunun başlarında birine saldırdığınızda hep ölü olur. Kesinlikle yaralı olmaz. Ama bunu artırdığınızda bu yani geliştirdiğinizde dirençliği %15 kısmı yaralı olarak size geri dönecek. Gene ölümleriniz olacak. Fakat komple ölmeyecek. %15 kadar hastanenizde olacak ve onu iyileştireceksiniz. Ekstra ev, ekstra hastane. Bunlar mesela baştan başlayayım ben size arkadaşlar. Şimdi temel savaş değil de bu videoyu geliştirme ile alakalı.
Arkadaşlar ağaç kesen şehirde oyuna ilk başladığınızda alanlardaki ağaçlar, sebzeler, onları kesmeniz için işe yarar. Bu oduncu oyuna yeni başladık zaten. Kereste üretiminizi, sebze üretiminizi artışı sağlar. Hızlı inşaatçı binalarınızın daha hızlı, atıyorum dakika olur. 5 dakika, 6 dakika daha hızlı bitmesine sebep olur, hızlandırır. Kereste yağmacısı tekrardan karşımızda %30'a çıktı %15'ten. Mermi döven, mermi üretimi artışı, artık mermiye de ihtiyacınız olacak bu seviyelere geldiğinizde. Sonra su kovaları, bunu açmadan, su kovalarını açmadan arkadaşlar dışarıda toplama yapamazsınız. Dışarıda yağma yapamazsınız. Dışarıda dediğim yer şöyle göstereyim. Harita alanında burada mesela şu su alanlarını, onları açmadan kesinlikle ne toplama yapabilirsiniz ne şey yapabilirsiniz. Hatta ben şöyle seviyeme göre göstereyim size. Ara diyeyim. Heh. Bakın. Ne toplama yapabilirsiniz. Toplama dediğinizde askerlerinizi gönderirsiniz. Zaten şu an benimki su topluyor 806K. Ya da ata dediğinizde buradaki kurtulanlarınızı atayıp saatlik toplama var. Bak burada mesela artı 15 saatte 15.8K daha fazla topluyor. Tabi karakterinizi ne kadar güçlendirirseniz o kadar toplama hız artışınız artar. Geri dönelim arkadaşlar. Teknoloji, kütüphane. Suyu topladık. Suyu topladıktan sonra dışarıda yağma yapabiliyorsunuz. Ondan sonra sırada et geliyor. Et, bunları da açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları da açınca gene gösterdiğim alanlarda toplama yapabiliyorsunuz. Depo genişletme. Yani deponuz çabuk doluyorsa depo seviyenizi yükseltebilmeniz için bunları geliştirmeniz gerekiyor. Sonra bak tekrar oduncu ve kereste üretimi artışı ikinci seviye. Diğerleri gösterdiğim ilk baştakiler birinci seviyeydi. Bunlar ikinci seviyenin ilk 15'i. Bu ikinci seviyenin %30'u olacak. İkinci seviyenin %30'u olacak. Sonra tekrar mermi döven, mermi toplama artışı mı artacak? Et ve su var tekrardan. Sonra burada farklı olarak yenilikçi diyor. Bu kütüphanede araştırma hızımızı artırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere araştırma hızı artışı diyor. Ya bunları zaten şurada detayları yazıyor. Seviye 1'de şu kadar artıyor, seviye 2'de bu kadar artıyor, gücü artıyor falan filan. Sonra en sonunda tekrar inşaatçı hız artışı, bunu da artırabiliyorsunuz. Geliştirme ile alakalı size anlatabileceğim bunlar var, videolar. Teknoloji çok önemlidir. Gelişmeniz, hızlı büyümeniz açısından.
Hani sadece geliştirme olarak düşünmeyin. Sadece geliştirmeye yüklenmeyin. Askerlerinizi buradan geliştirmeniz lazım. Çünkü o ara saldırı, savaş, şu bu olabilir. Siz ne kadar dayanıklı olursanız düşmanın size gelme ihtimali o kadar azalır. Çünkü düşman çok kayıp verirse size bir daha gelme taraftarı olmaz. Çünkü o kaybedecek. Sizin askerleriniz o size saldırdığı için yaralı olacak. Sizin iyileştirme imkanınız var. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda kütüphane gene teknolojiden temel savaş anlatacağım. Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.